Korkuyordum. Korkuyorum. Ama şimdi çok mutluyum.
Üşüyeceksin. Ateşi yakayım. Bu adam seni almadan gitmez.
Onun da en az başı bizim kadar belada değil mi?
Bilsen o ne belalar gördü.
Tanrı değil ya bu.
Değil. Ama şeytanın ta kendisi.
Ama ondan kaçabildik.
Nereye kadar?
Sonuna kadar.
Bildiğim bir sona razıyım.
Ben korkmuyorum. Sen korkmaya başladın.
Buna inanıyor musun?
Tek istediğim benim kadar cesur olman. Bitti. Bundan sonrası yok artık. Hakan, bir telefon ettim, 3 aydır yatıyor. Sonu belki 20 yıl.
Demek sendin.
Evet, mesele göze almaktı.